Haşmet abiyle Tipi abi gelmediler Behzat.
Ne bileyim İlyas, herkes beyninden vurulmuşa döndü. Allak bullak.
Ya tamam işte ben de tam olarak bu yüzden soruyorum. Bugünlerde bir arada olmakta fayda var.
Bir hastaneye uğrarız Fahri'nin yanına dediler. Hızır abiyi de görürler işte orada.
Hızır amcam hastaneden çıktı. Yolda.
Neyse. Bana bir şey söyle Alparslan. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Yani Hızır abinin ne yapacağımıza dair bir planı yok mu? Yani hazır kimse yokken bana söyle de ona göre bir pozisyon alalım.
O ne demek Behzat?
Ya işte ne yapacağız, ne edeceğiz, kime saldıracağız diye herkes soruyor demek İlyas. Hızır abinin bir planı varsa bilelim. Hani ona göre bir yanlış yapmayalım. Ya da hani birileri bir yanlış yapacak olursa engelleyelim.
Kim kim? Kim yanlış yapacak? Ne yapacak?
Ya insan bile isteye yanlış yapmıyor İlyas. Misal biz dün kalktık baskına giderken Fahri abiyle Hurşit abiye gelmeyin dedik. Sonuç ortada. Yanlış yaptık.
Yanlışı ben yaptım Behzat Reis. Gözümün önünde vurdular kardeşlerimi. Ben öyle kala kaldım. Hiçbir şey yapamadım.
Ne yapacaktın Zafer abi? Burada olsan seni de öldüreceklerdi.
O da bir şeydi kardeş. Öyle kanlar içinde kucağımda kalacaklarına ölseydim keşke.
Yok abi yok. Her şey benim kabahatim. Bunları da alacaktım, oraya öyle gelecektim.
Arkadaşlar, her kaybettiğimize keşke ben şöyle yapsaydım, böyle etseydim diyeceksek, bizim şu hayatta keşkesiz tek bir günümüz olmazdı. Oldu. Geri getiremiyoruz, değiştiremiyoruz. Ama bu demek değil ki tüm bu yapılanların hesabı sorulmayacak.
İlyas abi. Onlar madem bizim sevdiklerimize sıkıyor, müsaade edin. Biz de o Feyyaz'ın çocuklarıyla başlayalım. Bu adam çocuklarına meftun.
Neye göre meftunmuş Hakan? O Ahmet'in ensesinde silah vardı. Babasının kılı bile kıpırdamadı.
Bu olayın üstüne de o enseye silah dayayanların ikisi de vuruldular. Sence bu tesadüf mü Alparslan Reis? Ya bu kasapları da üzerimize gönderen bunlar değil mi?
Diyelim ki öyle Tekin. Adamın oğlunun ensesinde silah varken bile Nasuh'u satmadı. Öldürün oğlumu dedi. Şimdi bu adamı neyle nasıl tehdit edebilirsin ya da nasıl ikna edebilirsin?
Ya ne yapacağız Alparslan? Böyle oturacak mıyız? Feyyaz'a yürüyerek en azından bir şey yapmış oluruz.
Evet abi, bir şey yapmış oluruz. Ama yanlış bir şey yapmış oluruz.
Neyse. Hızır abi gelsin de belki ondan böyle bir talimat çıkar. Belli ki siz çatışma taraftarı değilsiniz.
Biz çatışma taraftarıyız Behzat. Sorduk, yok dedi. Abim yok dedi. Ne diyeyim yani? Abimin lafının üstüne laf mı edeyim? Sen abinin lafının üstüne laf edebiliyor musun?
Maalesef edemiyorum.